Öptüm aşkım. Merhabalar.
Buradan da giriş var.
Biz sizi önden bekliyorduk ama.
Orada arkadaşlarım bekliyor, o yüzden oradan geliyorum.
Ayağıma bastın ya. Ee, nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür her şey yolunda.
Ne güzel.
Evet.
Ee, tamam o zaman görüşürüz. <laughs>
<laughs> Bir an böyle girince kaldık. <laughs>
E, diziyi soralım. Dizi nasıl gidiyor? Tuzak dizisi. Çok güzel giden bir dizi var. Final alma kararı açıklandı.
Evet.
E, birinci ağızdan sizden duyalım.
Valla e, dizimiz devam ediyor. E, çok keyifli bir set. Biz çok e, memnunuz. E, inşallah yaza kadar devam edecek. E, öyle. Bu akşam da e, O C M gecesine katılmak için geldik. Öyle arkadaşlar yani.
Bu karar neden çıktı hani böyle, ya da bu tarz bir haber neden çıktı diziyle ilgili?
Onu ben bilemem tabii ki. E, ama e, biz devam ediyoruz. Ben bunu biliyorum. Dizimiz de çok güzel gidiyor. E, biz de çok keyif alıyoruz. E, bizim için her şey yolunda.
Maşallah diyelim o zaman. Geçtiğimiz bir yılı değerlendirecek olursak nasıl geçti sizin için?
Çok güzel geçti. Tabii ki iyiyle, iyiliği, kötülüğü, e, bir sürü şey yaşadık ama e, genel olarak güzeldi. Ben zaten çok pozitif bir insan olduğum için her şeyi böyle pozitif yönden alıyorum. Benim için çok güzeldi.
Peki yeni yıldan yeni yıldan dilekleriniz nelerdir Bensu Hanım?
İnşallah daha güzelleri. Yeni yıldan da daha güzel bir sene diliyorum. İnşallah hep öyle sağlık, mutluluk, e, başarı, bereket, hepsinin bir arada olduğu güzel bir yıl diliyorum hepimiz için.
Çok
Efendim peki,
Ve teşekkür ediyorum.
teşekkürler.
peki bir şey söyleyeceğim efendim. Ee, ön tarafta çocukların olması yasak değil mi?
Hatta ben onu
Emniyet kemerleri takılı arkadaşlar, sıkıntı yok.
birine mi benzettiniz yoksa hani...
Onların bir ismi vardır mutlaka.
Birine benzettim. Benim bir tane köpeğim var, Bruno.
Evet.
Aynısı. Ee, ona benzettik. O yüzden e, Bruno'yu temsil ediyor kedileri.
Diğeri?
İkisi de.
İkisi de mi?
Hayır.
Yok, birininki kırmızı birininki mavi,
Kim aldı efendim? Hediye mi?
Yok yok, ikisi de Bruno bizim için.
o yüzden.
Öyle.
Hakan Bey'in hediyesi falan mı?
Kanka bir sola kaysan çekelim.
Evet, aynen.
Şöyle.
Öyle. Onlar orada. Emniyet kemerleri takılı. Takılı, sıkıntı yok arkadaşlar.
Tamamdır, iyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum.
Kamu spotu. <laughs> Teşekkürler.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.